Sultan birinci Süleyman döneminde Osmanlı İmparatorluğu Avrupa'da hızlı bir genişleme sürecindeydi. bin beş yüz yirmi birde Belgrad Fethi ve bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Meydan Muharebesi'nde Macaristan Krallığı'nın yenilgiye uğratılması Osmanlıların Orta Avrupa'ya olan ilgisini arttırdı. Bu zaferle Osmanlılar Macaristan üzerinde kontrol sağladığı ve Habsburg İmparatorluğu ile doğrudan bir sınır komşusu oldu. Macar tahtına geçen ikinci Lajos'un ölümünden sonra Habsburg Arşidükü Ferdinand Macaristan tahtını talep etti. Bu durum Osmanlılar ve Habsburglar arasında bir çatışma potansiyeli yarattı. yirmi yedi Eylül bin beş yüz yirmi dokuzda Osmanlı ordusu Viyana önlerine ulaştı. Süleyman büyük bir ordu ve modern kuşatma ekipmanlarıyla Viyana'ya geldi. Osmanlı ordusu yaklaşık yüz yirmi bin asker, büyük toplar, hafif silahlar ve geniş bir lojistik desteği içeren kuvvetle Viyana'yı kuşatmaya başladı. Orduda deneyimli askerler, mühendisler ve lojistik uzmanlar bulunuyordu. Viyana yaklaşık on altı bin askerden oluşan bir garnizon tarafından savunuluyordu. Şehir surları güçlendirilmişti ve savunma hazırlıkları yapılmıştı. Komutanlar şehirdeki halkı ve milisleri de savunmaya dahil etmişti. Osmanlılar şehri zayıflatmak için birkaç kez doğrudan saldırılar düzenlediler. Top atışları ve yeraltı tünelleriyle surları yıkmaya çalıştılar. Ancak Viyana'nın güçlü tahkimatları ve savunucuların direnişi nedeniyle bu saldırılar başarısız oldu. Kuşatma sırasında yoğun yağmurlar ve soğuk hava Osmanlı ordusunun ilerlemesini zorlaştırdı. Yol koşulları ve lojistik sorunlar ordunun etkinliğini azalttı. on dört Ekim bin beş yüz yirmi dokuzda Osmanlı ordusu kuşatmayı kaldırarak geri çekilmek zorunda kaldı. Şehri alamamış olmalarına rağmen Osmanlılar Avrupa'daki güçlerini göstermiş oldular. Birinci Viyana kuşatması Osmanlıların Avrupa'daki genişlemesinin sınırlı kalacağını ve Habsburg İmparatorluğu ile uzun süreli bir çatışma döneminin başlayacağını gösterdi. Bu kuşatma Osmanlıların Avrupa'da kalıcı bir üstünlük sağlamasının zor olduğunu ortaya koydu. Sultan dördüncü Mehmet döneminde Osmanlılar Avrupa'da yeniden genişleme stratejisi benimsemişlerdi. Osmanlıların Batı Avrupa'ya açılma hedefi Viyana'nın fethiyle mümkün olabilirdi. Osmanlı İmparatorluğu iç siyasi istikrarsızlık ve reformlarla mücadele ederken Batı'da bir zafer kazanarak güçlerini pekiştirmek istiyorlardı. Vezir Kara Mustafa Paşa bu hedef doğrultusunda Viyana'yı fethetmeyi amaçladı. on dört Temmuz bin altı yüz seksen üçte Osmanlı ordusu Viyana önlerine geldi ve kuşatmayı başlattı. Kara Mustafa Paşa büyük bir ordu ve kapsamlı kuşatma ekipmanlarıyla Viyana'yı kuşatmaya başladı. Osmanlı ordusu yüz elli bin kişilik bir kuvvetle kuşatmayı gerçekleştirdi. Bu ordu topçular, hafif piyadeler, süvariler ve mühendislerden oluşuyordu. Ayrıca çeşitli eyaletlerden gelen askerler de orduya katılmıştı.
Viyana, İmparator birinci Leopold'un emirleriyle savunuluyordu. Şehirde yaklaşık on beş bin asker ve şehir milisleri bulunuyordu. Savunma hazırlıkları kapsamlı bir şekilde yapılmıştı ve halk savunma için seferber edilmişti. Osmanlılar şehri top atışları ve yeraltı tünelleri ile zayıflatmaya çalıştılar. Ayrıca çeşitli saldırı planları ve kuşatma taktikleri kullanarak şehri ele geçirmeyi hedeflediler. Lehistan Kralı üçüncü Jan Sobieski'nin liderliğinde bir Hristiyan ittifakı oluşturuldu. Bu ittifak Habsburg İmparatorluğu, Lehistan ve diğer Avrupa devletlerinden oluşuyordu. İttifak kuvvetleri Osmanlı ordusunu yenmek için birleşti. on iki Eylül bin altı yüz seksen üçte Lehistan Kralı üçüncü Jan Sobieski komutasındaki Birleşik Avrupa Kuvvetleri Osmanlı ordusuna karşı büyük bir saldırı başlattı. Sobieski'nin liderliğindeki Leh süvarileri Osmanlı ordusunun sağ kanadını hedef alarak büyük bir zafer kazandı. Hristiyan İttifak Kuvvetleri Osmanlıları yenilgiye uğratarak Viyana'nın kuşatmasını sona erdirdi. Kara Mustafa Paşa başarısızlığının ardından idam edildi ve Osmanlı ordusu geri çekildi. Osmanlılar Avrupa'daki ilerlemeleri durdurmak zorunda kaldılar ve önemli toprak kayıpları yaşadılar. Bu yenilgi Osmanlıların Avrupa'daki güçlerini zayıflattı. İkinci Viyana kuşatması Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki gücünün kırılma noktalarından biri oldu ve Osmanlılar savunma pozisyonuna çekildiler. Bu kuşatma Osmanlıların Batı Avrupa'ya doğru genişleme hedeflerinin sonunu getirdi. Bu kuşatma Kutsal İttifak'ın Avusturya, Lehistan, Venedik ve Rusya Osmanlılara karşı birleşerek bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması ile Osmanlıların önemli toprak kayıpları yaşadığı dönemi başlattı. Bu antlaşma Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki genişleme döneminin sona erdiğini ve gerileme sürecinin başladığını gösterdi. Birinci ve ikinci Viyana kuşatmaları Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki genişleme politikalarının önemli dönüm noktalarıdır. Her iki kuşatma da Osmanlıların Avrupa içlerine doğru ilerlemelerinin sınırlı kalacağını ve Avrupa'nın birleşik savunmasıyla karşılaştığında zorluklarla karşılaşacağını göstermiştir. Bu olaylar Osmanlıların askeri ve siyasi stratejilerinin Avrupa'nın birleşik güçlerine karşı nasıl sınandığını ve bu stratejilerin uzun vadede nasıl başarısız olduğunu ortaya koymuştur. Ve gelelim üçüncü Viyana kuşatmasına. Birinci ve ikinci size anlattık videonun başında. Videonun sonunda da dün akşamki Türkiye Avusturya maçını kazandık biliyorsunuz. Bu da bize üçüncü Viyana kuşatmasını sağlamış oldu. <laughs> Evet. Öncelikle oyuncularımıza teşekkürlerimizi iletiyoruz. Harika performans sergilediler cidden. Canlarını ortaya koydular. Müthiş oynadılar. Hele aralarında yani, yani birkaç kişi var performansta daha da öne çıkan. Resmen Çanakkale zaferi gibi korudular kaleyi. Müthiş defans oldu. Yani müthiş bir defans örneği. Kalecimizden tut, stoperlerimize, sağ beki. Yani herkes güzel oynadı. Ben tabii birkaç kişiden bahsedeceğim. Özellikle de Merih Demiral'dan müthiş bir savunma. Yani sondaki gol sevinci de herkes görmüştür sosyal medyada. Yani bozkır işaretini yaparak bir gol sevinci yaptı. Yani şöyle söyleyebiliriz. Merih Demiral'ın önderliğinde üçüncü Viyana kuşatmasını yaşamış olduk. Umarım yarı finale gideriz. Bakalım Hollanda maçı ne olacak. Aynı bu performansı sergilediğimiz sürece kesinlikle kazanacağımızı düşünüyorum. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bilgiyle kalın.